Yıkım hakkında burada yol yapıyor. Onun için gerekiyor ki yıkıyorlar. Yıkmadan bu yol yapılmaz ki. Ortada da epey bir yer kapmış. Yıkıldıktan sonra tekrar herhalde hep şeyler yaparlar. Aynısını yapabilirler. Sevdiği bir eser de bu yoldur. Bu ama bir yoldur. Milletin sevgine olmaz. Burası bak görüyorsun trafik sıkışıyor, şey oluyor, her gün kaza oluyor. Burası yıkıldı, alt üst geçit olacak ki güzel olsun ki millet rahatlasın. Yine üzerinden normal bunun simgesinden o karpuz şeyini buralar yaparlar. Aslında güzeldi bu. Çok güzeldi. Manzaralıydı, hoştu. Diyarbakır'ın biz simgesiydi, sembolüydü yani karpuz üzerinde. Karpuz da vardı üzerinde, onu aldılar.
Yıkım hakkında yıkım gereklidir ama biz aynısını hızlı bir şekilde istiyoruz. Daha güzelini. Bir de iki sıra Diyarbakır'ın girişinde 20 kilometre ilerisinde çift kapı. Böyle taştan giriş çift kapı istiyoruz. Siyah taştan çift kapı. Diyarbakır'a giriş. Diyarbakır'a bile yakışır bir şekilde. Hani Sörek'ten geliyorsun ya. Diyarbakır'a giriş yapıyorsun, 20 kilometre ilerisinde bir çift kapı. Nasıl Urfa'da bir çift kapı var? Biz o şekilde bir kapı istiyoruz.
Şimdi bu karpuz Diyarbakır'ın bir simgesiydi. Yani buraya gelen turistler, yabancılar, başka şehirlerden gelen orada fotoğraf çektirmeden gitmiyorlardı. Şimdi inşallah yol yapıldıktan sonra, köprülü kavşak yapıldıktan sonra tekrar yenisini yapmalarını temenni ediyoruz yani. Karpuzumuzu tekrar istiyoruz.
Ji bona miletê yê. Ji bona miletê, refa miletê û ji bona însanayê, ji bona wasayê. Kî millet rahat bike, wasita jî rahat bike. Ya biya ji bo miletê, ji bo erebayê, ji bo însanekî rahatiyê. Ha, ji bo miletê ha.